Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft e, Tower Defense oynuyoruz. Bu ikinci oyunumu bilmiyorum, galiba ikinci oyunu. E, arkadaşlar video başlamadan önce size küçük bir duyurum olacak. E, milletimizin başı sağ olsun, e, ölen şehitlerimizin ailelerine başsağlığı duyuruyoruz. E, neyse artık oyunumuza geçelim. Start. Islan. Evet. Arkadaşlar oyun amacı böyle çok değişik bir yol yapıyoruz ve yaratıkları evimizden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle şimdi anormal bir şey yapacağım. <laughs> Nasıl bir şey olduysa bu. Bu arada yeni kulaklık aldım. Görüyorsunuz zaten belli. Hmm. Artık direkt yol açılmasına geçelim. Yok, daha devam edeceğiz. Evet, aslında daha devam edeceğim. R. S. Arkadaşlar ben şu yolu yapıp geliyorum. Gerçekten bayağı bir zaman aldı. Evet arkadaşlar, yolumuzu sonunda yapabildik. Şöyle değişik bir yol oluşturdum. Şimdi buraya dokunduk. Uf, şunu yapmak istiyorum. Buraya mı diyorum? Buraya yok. Şimdi arkadaşlar e, dur. Hmm. İyi abi, daha ben bunu ne yapayım? Ha ha ha, o yapayım. Yok, şu an almak istemiyorum. Almak istemiyorum. Onu şöyle koyalım arkadaşlar. Şu bölgeye. Dur. Hmm. Evet, buraya koyduk. Neyse biz başlayalım artık. Zombiler gelsin. Gönderin bakalım zombilerinizi. Koyduğum yere bak ya. Şunu koyduğum yere bak ya.
Bunu ben buraya almak istiyorum. Hadi abi alırsın. Helal. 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 <coughs> Woods. Abi oraya ne koyuyorsun ya? Şuraya şu arkadaşı koyalım. Ama çok kötü gidiyorsun. İyi. Helal. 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 <laughs> Abi bunu da ben sevdim. Dur. Abi diğer levele geçelim. Al işte. Bunlar hızlı. Hızlı bunlar hızlı. Bunları evet geliştir bebeğim. İşte bu. Full yaptık full. Ha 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 ha. Evime gelemeyeceksiniz. Steve uyuyor. Biz Steve'i uyandırmamalıyız. Steve uyanmayacak. Yalnız şu an çok iyi bu yumurtamız. Ben bir defa bu oyunu oynamıştım. Alev topunu arkadaşlar full seviye yapmıştım. O gerçekten çok güzel. Dur şimdi ben şu Kamil'i yükselteyim. Oo. Gaz geldi. Gast. Gast. Öl, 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 öl. Tamam sakin, sakin. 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 <clears throat> Arkadaşlar bazılarınız bana abi tam ekranda oyna diyor. Arkadaşlar bir defa tam ekran deneyip çekmiştim. Arkadaşlar tam ekranda tam ekran çektim mi görüntü çıkmıyor maalesef. Normalde zaten tam, tam ekran yaparım. Helal be işte bu. Bak bir tanesi kaçtı. Tamam sen de bu zaman. Bunu oh, oh. <coughs> Şuraya kadar bir gelemediniz gitti güzel kardeşim ya. Öl. Bay bay. İşte bu be. Dur şimdi. Şu kavşağımıza şu alev topumuzu koymak istiyorum.
Devam. Go go go. Ha tövbe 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 tövbe. Ha bu ne? Gözünü seveyim. Al işte. Yes be. Bir kalbimiz gitti. Abi nasıl geliyor ya? Gözünüzü seveyim. Dur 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 dur. Dur. Hmm, bir tane de yanlışlıkla koydum da neyse. Evet geldi. Dur. Helal. Ona dal. Helal be. <clears throat> Tamam güzel kardeşim, sakin. İşte bu. Onu al. Güzel kardeşim. Oh. Abi. Helal be. Ne kadar dursun. Dur şu dönen kavşağa bir tane okçu genç. Okçu abiciyi koyalım. Okçu abi. İşte bu. Geç. Al işte geldi. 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 Relax bebeğim. Relax. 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 Yapıştır abi. Öleceksin. Öleceksin abi. Hadi. Hadi be güzel kardeşim. Helal. Hayata gözlerini yolma Steve. Abi bu nasıl bir şey? Ben savunma iyi kaldım. Ana. Üç kalbi kaydı. Tövbe. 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 Oha, üçte de ölmek yok. İşte bu. Evet güzel kardeşlerim, süpersiniz. Tebrikler. Şu upgrade'imizi de basalım.
Ya. Ya. No please. Please. Yes be. Yok geç. Of of of. Allah'ım neydi benim günahım? Bunu söyleyen Steve. Allah'ım neydi benim günahım? Güne, arkadaşlar Steve'in sadece günahı uyumaktı. Bu nedir ya? Oha. Oha. Of. Bu arkadaş olmasa belki biz şu an geberdik. Dur. İşte bu be. Geç. Geç. Çak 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 çat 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 çat. Oha. Hadi be yumurta. Hayır. No please. Dur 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 dur. T N T time. Abi ne yaptım ben? Boşuna harcadım değil mi? Şunu koy abi. Kimse beni yenemez. Üç kalbim kala Steve'i kurtaracağım. No please. Şöyle yapacağım kulağı artık ya, kulaklığı. Ah terletti biraz. Çok sıkıyor. Ama iyi bir kulaklık. No please. Hadi lan görelim seni güzel koçum. Helal. Helal. İşte bu. Yapıştır. Gaz geliyor. Gene gaz geldi. Ee, iki tane bir şey değil. Gözünü seveyim. Oha ben ne yaptım abi? Abi ben ne yaptım? Abi ne yaptım ben? Daha gazlar yok etmedim. Neyse ya benim savunmam pro. Pro pro. Pro pro. Pro benim savunmam.
Pro savunma hepinizi öldürecek. Çünkü kendisi proya. Vallahi bu gazlar hala ölmedi. Benim diyeceğim tek şey oha. Abi. T N T koyalım bebeğim. Patla bebeğim. Bum. Ölmediler. Yalnız ölü sesi biraz garipti. Gelsinler, gelsinler. Gelin bakalım. Su falan şimdi koymak istemiyorum. Bir görmek istiyorum. Gelsinler bakalım. Kamil. Şu dönüşe yok. Lav koyacağım da. Neyse ya. Bizim savunmaları görelim. Yalnız ben öleceğim. İşte şimdi öldüm. Allah bana rahmet eylesin. Neyse. Ee, videomuz uzadı. Ee, arkadaşlar öncelikle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hatta şu bitsin, videoyu ben bitireyim. Hatta videoyu durdurayım. Hoşça kalın. Eyvah, ölüyorum. Abi. Hepsi gelsinler. Hepsi gelsin. Hepsi gelsin. Hepsi gelsin. Hepsi. Bir kalp. Abi zaten bana şimdiden Allah rahmet eylesin. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şehitlerimizin arkadaşlar ailelerine başsağlığı diliyoruz. Hepsine e, başsağlığı diliyorum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, maalesef öldük. E, sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.